Evet dostlar, yeni bir Ultimate videosuyla karşınızdayım.
Well, I'm excited by this encounter today. Both teams have a good game plan.
İlk oynayışımdan bugüne yaklaşık 1,5-2 hafta geçti herhalde.
Both teams can be physical and both teams have creative players. It could be a case of who wants it more.
İlk videomu da şuraya bir yere bırakacağım, izlersiniz dostlar. Onun üstüne birçok kart çıkarttım, transfer yaptım, çok jeton biriktirdim.
And here's the lineup for the Cottagers. Alex Remiro begins in goal. Jose Maria Jimenez plays alongside Niklas Süle at the back.
Bakalım etkili olmuş mu? Sizlerin yorumlarını merak ediyorum dostlar.
And they're going with two strikers.
Kadromu güzelleştirdiğimi düşünüyorum açıkçası.
Hugo Ekitike starts along.
Ne anlatıyor hoca ya?
And teammates around him.
Garnacho'ya atacaktık, Griezmann'a attık.
Well, it came to nothing in the end.
Olmadı, bozduk pozisyonu. Neyse, çocuk Allah'tan uzaklaştırıyor hemen.
Oh, great vision.
Yakın oynadığı zaman benim için daha sinir bozucu dostlar. Daha zor oluyor, öyle söyleyeyim. Garnacho offside yok Griezmann için.
Griezmann.
Griezmann şık geçtik rakibi.
Can they produce something?
Yok mu dışarıda biri? Beyaz. Plase denedim. Kaleci Ederson.
Save it was.
Çok iyi çeldi topu kornere. Şimdi Putellas'ta bir korner kullanıyoruz.
So the corner played into the box.
Ekitike'ye doğru. Bir kafa daha Ederson.
Really good header. Really fine goalkeeping.
Hadi bakalım bir daha. Bu sefer gol olsun.
Well, they'll try to keep the pressure on in the form of another corner and taking care of the situation.
Putellas'tan orta. Ön direğe doğru. İyi uzaklaştırdı. Hemen savunalım. Offside yok değil mi hocam? Çok güzel şık bir çalım.
Got it open up.
Ekitike boşta.
Sikeceğim anasını avradını. Amına koyacağım ya.
Ekitike kaçar mısın artık dostum?
Save to keep it all square.
And keeping the ball out of their own net can lift confidence throughout the side.
Kaçmadı ama yine de zar zor attık topu. Yine Ekitike müthiş pas şimdi.
Sané.
Sane, bu sefer oynatmayacağım topu.
Oh, the keeper
Be.
Ben bazı şeyleri kaldırabiliyorum diye, mentalim kuvvetli diye bazı şeyleri hak ettiğim anlamına gelmiyor. Kendimle ilgili en beğendiğim noktayı söylersem bitirici konusunu söyleyebilirim.
tackle and a throw in coming up.
Allah'tan o da hata yapıyor benden hemen sonra. Leroy Sané hemen kullandı tacı. Ekitike müthiş sıyrıldı rakibinden.
An acres of space for the Cottagers to attack.
Ekitike. Kim var abi? Kime pas atsın bu adam?
And Bellingham.
Bellingham'ın pası. Leroy Sané.
Chance to play it in.
Gördü Griezmann'ı.
Griezmann.
Griezmann döndü. Çekti şutunu.
Here from Griezmann. The first of the night.
İlk golü bulduk Griezmann'la.
And that should serve as a huge boost.
Bu dansı biliyorsunuzdur.
Well, it's great awareness of space in
Twitter'da bayağı moda.
Ne kadar komik.
Ollie Watkins.
Bir pas. Aa, offside tuzağını açtım ama biraz geç açtım, o yüzden rakibin işine geldi bu da.
He could pick out a teammate.
Çabuk sızdı içeriye. Alphonso Davies mükemmel müdahale gelmişti. Bir kafa.
There it is! A back and forth sort of match.
Atan pahalıya patladı dostlar.
Now they're level again.
Golü bulduk kalede.
The lead is underway.
Yok ya.
Dostlar, ikinci yarıya herhangi bir değişiklik yapmadan başlıyorum.
What the pace of the two teams say to each other? Whatever you can do, I can do just as well.
Oldu ki oyuncularım yorulmaya başladı. O zaman başlayacağım değişiklik yapmaya. Bellingham, Jude Bellingham. Görür mü Griezmann'ı? Göremez.
Very tough.
Versene. Oğlum versene.
Sané'yi kaçarken gördüm ama pasım etkisiz. Hata bende. Antoine Griezmann. Griezmann aradan müthiş pas.
Fine ball from Antoine and pushed away to safety.
Ekitike. Plase denedim ya. İşte fantezi arıyorum hala. Adam gibi şutları çeksem kaleye belki şimdiye
And there to intervene.
Well, the keeper's made a good save, but you just sense a goal coming.
skoru bozmuştuk bile aleyhimize derken işte bundan bahsediyorum. Griezmann kaleciye bindi.
İkinci yarı golle başladı dostlar. Rakibin kayacağını tahmin edemedim.
Nice looking pass.
Etseydim eğer pas atmak yerine koşardım. Oo. Sarı kart mı? Yapma hocam.
Well, the defenders know they need to get tighter.
Geriye bıraktık. Gyökeres. Mükemmel oldu bu. Bitti. Fişi çektik dostlar.
Well, let's take another look, and you have to say the
Fişi çektik kesinlikle. Gyökeres. Ah, telaşlı bir rakibim var. Duraklatma istedi. İnşallah maçı bırakıp gitmez.
A few moments later.
Bıraktı maçı. Dostlar yine kaçan bir rakip. Denk geldik. Galibiyetle ayrıldık. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın dostlar. Tavsiyeniz varsa yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.